Bir bir aldım zaten. Selamun aleyküm hepiniz kanalıma. <laughs> Hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Bizi soracak olursanız çok şükür elhamdülillah iyiyiz. Bugün Yiğitan Pamuğum da iyi, iyileşti çok şükür. Ee, biz bugün neler yapıyoruz canlar? Sizlere buradan güzel bir açılış yapayım, bir selam vereyim dedim. Fatoş'umuz bugün ne işler görüyor? Güzelce evlerimi temizledim arkadaşlar. Ee, bugün misafirlerim var. Onlarla birlikte çay içtik, sohbet ettik biraz. Şimdi de kahve yapıyorum. Çaydanlıkta kahve arkadaşlar. Şöyle sizlere de göstereyim. Normalde kahve makinamız var ama e, kahveleri büyük bardakta yapacağım için kahve makinesine de bu büyük geleceği için dedim hani çaydanlıkta yapayım. E, öyle olsun. Onun lezzeti de bir başka olur dedim. Sizler neler yapıyorsunuz? Günleriniz nasıl geçiyor? Bu arada Yiğitan da çok şükür arkadaşlar baya baya toparladı. Minnoşum benim. Adoşum gel yanıma. Adalet gel yanıma.
Ay bu, ıy, bu ne?
O senlik bir şey değil, o kolonya.
Anam midem.
Telefonun kamerasını şöyle yan çevirsem mi acaba? Abi.
Yo sağ ol.
Adoş da arkadaşlar bu arada dişlerini yaptırdı. Hala tedavisi devam ediyor ama küçükken bir kaza geçirmiş. O yüzden dişleri bayağı sıkıntılıydı. Şimdi M T A dolgusu yapıldı dişlerine. En son ön taraflarını dolduracaklar. Bana diyor dalga geçiyor sürekli. E, otuz iki diş birden güleceğim, hiç kapatmayacağım ağzımı diye. İnşallah her şey gönlünce olur aşkım.
Yine gezeceğim.
<laughs> Çekiyorum bak sen arka kamerayla çekiyorum şu an.
Hayır. <laughs>
Allah'ım ya. Şunu bir karıştırayım. Sizlere de arkadaşlar arkamı dönmek istemiyorum ama şöyle
Buzdolabındaki fotoğraflar ne oldu?
buzdolabının üzerindeki fotoğrafları kaldırdım az önce ben.
Niye?
Kaldırdım çünkü hoşuma gitmemeye başlamıştı. Beni biliyorum bir şeyden çok çabuk sıkılırım. Onlardan da sıkıldım. Bayağı uzun süre durdu ama yine de.
Hmm.
Öyle işte arkadaşlar, kamerayı o zaman şöyle yanıma alayım. Oradan video çekmeye devam edeyim. Işık açısı da böyle hemen değişti ha. Bir tuhaf oluyor arkadaşlar ışık açısı. Olsun bakalım ama şöyle. Kaşığımızla falan da karıştırdık hep.
Sen bu sodayı seviyor musun?
Sade sodayı mı?
He.
Ya, yo hiç sevmem.
Ben de hiç sevmem ama ilk defa içiyorum.
Hiç sevmem. Benimkini mi içtin?
Bilmiyorum vallahi <laughs> yeniden kendimkini içtim.
<laughs> Benimkini içmişsindir.
Birinin kahvesini de elimizle götüreceğiz. Tepsiye sığmadı. Bu arada benim tepsi almam lazım. Videoyu başlattım mı? İnşallah başlatmışımdır. Başlatmışım kız.
Tepsilerim bayağı küçük.
Evet, tepsilerim bayağı küçük. Tepsi almam lazım. O zaman canlar ben sizi daha fazla sıkmayayım. Kahvemi yapayım. Kahvemi yaptıktan sonra görüşürüz. Selamun aleyküm. Hepiniz tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar akşam biz kahvemizi yaptık. Kahvemizi içtik. Ama sizlere orasını çekemedim. Çünkü e, saat bayağı geç olmuştu. Abimle Kazımcan da hadi hadi kahveyi getirdiğince hemen kahveyi yaptık, götürdük, onlara verdik. Allah razı olsun. Geçmiş olsuna gelmişler arkadaşlar. Bir de e, Yiğit'i böyle aynı, nasıl diyeyim, Allah razı olsun buradaki arkadaşlarımızdan. Kendi böyle canlarından, kanlarından gibi seviyorlar. Merak etmişler, hani oğlumuzu bir görelim diye gelmişler. Geldiler, Yiğithan'ı sevdiler biraz. Oturduk, sohbet, muhabbet ettik. Ondan sonra kalktılar, gittiler. Size neler yapıyorsunuz bu arada arkadaşlar? Ee, ben bugün sizlere küçük bir açıklama yapmak için geldim. Daha doğrusu küçük değil, e, baya baya üzerine değinmem gereken bir konu var. O konu hakkında sizlerle konuşmaya geldim. İki gündür, yani iki videomda arkadaşlar aşırı derecede çok e, şey geldi yine, böyle bana tepki geldi. O kadar çok beni suçlayanlar olmuş ki arkadaşlar, anlatamam böyle. E, bir şey yazmış. E, kaynanalı gelin bağlı bostan, kaynanası, kaynanasız gelin dillere destan diye. Çok şükür e, dillere destan olacak bir durumum yok. Çok şükür elhamdülillah evimdeyim, işimdeyim, gücümdeyim, eşimleyim yani. Hiç kimseyle bir derdim yok, bir sıkıntım yok, bir alıp veremediğim yok. Neymiş de Yiğit'i ben hasta etmişim arkadaşlar. Hani böyle düşünenler, böyle yazanlar bile olmuş. İçerik çıksın, sana prim olsun diye oğlunu hasta ettin, onu da kullandın işte. Ondan sonra çok geziyorsun, az alışverişe git, az dışarıya çık, havalar soğudu. Çocuğu dışarıda hasta ettin geze geze. Senin yürümeye gitmek ne haddine, senin alışverişe gitmek ne haddine gibisinden gibisinden bir sürü bir sürü yorum gelmiş arkadaşlar. Ee, söylemiş olduğum gibi e, ne alaka o bağlı gelin anlamadım lafı da ilk defa senden duyuyorum. Gerçekten o kadar cahil insansınız ki yani bana bu yorum yazanlar o kadar cahilsiniz ki size anlatamam yani, ne alaka şimdi? Hani e, affedersiniz, benim kırk tane arkadaş ortamım olsa sürekli başka biriyle gezmeye, tozmaya, uzak uzak yerlere tatile giden, hiç evimde barkımda durmayan, temizlik, yemek, aş, çocuğumla ilgilenmeyen bir insan olsam hani geziyor, tozuyor, çok gezen iyi olmaz derler, anlarım ama arkadaşlar evimin eksiğini almaya markete gitmeyin mi? Ya da e, kıyafet eksiğimiz oluyor, kıyafet almaya gitmeyin mi? Ya da normal hava güzelse dışarıya çıkartıyorum Yiğithan'ı, dışarıya çıkartmayın mı? Ne yapayım yani, çocuğu ben eve bağlayayım, evde sadece yatsın, evde mi dursun?
Gerçekten ne yapmak istediğinizi, ne demek istediğinizi anlamıyorum. Ee, Yasemin annemin de gerçekten hiçbir suçu yok, hiçbir günahı yok kadının, hiçbir alakası yok, bir şey yok. İşte seni e, yanından ayırdı da, işte şöyle yaptı da, böyle yaptı da, hani Cansu'yu şikalandıracağına biraz da size şey yapsa falan filan gibisinden yazıyorsunuz arkadaşlar ama ben buna defalarca kez açıklama yaptım. O onun yanında, dibinde gidebiliyor, gelebiliyor, istediği gibi yapabiliyor. Kadın ne yapsın yani? Evinde ahırını, pecesini, çoluğunu, çocuğunu bıraksın da benim buraya mı gelsin, Emine ablamın oraya mı gelsin, Cansu ablamın oraya mı, hangi birimize gitsin veya yetişsin? Allah razı olsun Kazımcan bana sonuna kadar destek. İkimiz birlikte e, idare ettik, hastaneye götürdük, getirdik. Biri yazmış işte Allah senin belanı versin, sen nasıl bir annesin böyle, çocuğunu kendin hasta ettin diye geze geze. Arkadaşlar beddua niye ediyorsunuz? Ben de onu anlamıyorum ki beddua çift taraflıdır. Kime ettiyse, ne, kim kime söylediyse döner dolaşır, o sahibini bulur yani. E, bu yorumu da sizlere böyle buraya koyacağım. E, beddua etmeye gerçekten hiç gerek yok. Beni başkalarıyla da kıyaslamanıza gerek yok. Ki anneme veya kayınvalideme şey yapmanıza da gerek yok. Hani onları da suçlayamazsınız. İşte sen zor durumdasın, yanına gelmiyorlar, bakmıyorlar, etmiyorlar. Hani umrularına değilsiniz gibisinden söylemenize de gerek yok. E, Allah razı olsun ikisi de arkadaşlar, kendi annem de Yasemin annem de bu üç dört günlük süreçte e, günde iki üç defa aradılar. Kızım ne yaptınız? Yiğitan iyi oldu mu? Hani sen ne yaptın? Uyuma bak, Kazım'la birlikte idare edin. Bir şey falan oldu, böyle sürekli konuştuk, muhatap halindeydik yani. Böyle kötü e, kalplerinizi gerçekten kendinize saklayın. Bir de e, diğer konuya gelecek olursam arkadaşlar, dışarıya çıkma konusuna gelecek olursam, Yiğitan gerçekten evde çok sıkılan bir bebek arkadaşlar. Aşırı derecede çok sıkılıyor. Durmuyor, uyumuyor, sürekli ağlıyor. Bir değişiklik olsun istiyor arkadaşlar. Bebek arabasına koyup bir mahallede iki tur attırdım mı bu, bu çocuk mutlu oluyor. Kapının önüne çıkarttığımda komşularımı falan gördüğünde veya yan taraftaki işte arkadaşlarımızı falan gördüğünde mutlu oluyor. Aşağıda komşularımın çocukları var. Onlarla birlikte zaman geçiriyor, gülüyor, eğleniyor yani. Ben ne diye çocuğu eve kapatayım ya da bilmiyorum, hatam, günahım ne yani. Gerçekten e, yine demediğinizi bırakmadınız bana. Ben gerçekten ne yaparsam yapayım size yaranamıyorum arkadaşlar. Vallahi yaranamıyorum. Hiçbir suçum günahım olmazken yine beni suçlu tuttunuz. Yine her şeyin suçlusu benmişim. Her zamanki gibi. İşte kayınvalidenginin yanından ayrılıp gelmeseydim böyle olmazdı. Kışın ortasında evi terk etmeseydim böyle olmazdı. Bak Rabbim de seni evladından sınıyor. Şöyle yapıyor, böyle yapar. Allah'ım o kadar cahilsiniz ki. Gerçekten yani diyecek bir söz bulamıyorum. Ben defalarca kez açıkladım ya. Hatta annem, Yasemin annem de söyledi. Defalarca kez açıkladık. Hani bilmediğiniz şeyler var. Hani e, burada her şey herkese söylenmiyor.
O zaman olması gereken buymuş. Arkadaşlar eşimle babası anlaşamadı. Hani ayrı oturmamız daha iyi diye düşündük. Böyle oldu yani. Şimdi bunda benim ne suçum var onu da anlamadım. Yine her zamanki gibi onu da beni suçlu buldunuz. Öyle yansıtıldı çünkü. Ama aslında hiçbir zaman öyle değildi. Allah da biliyor, ben de biliyorum. Allah gerçekten içimi, kalbimi, gönlümü, her şeyi biliyor. Kurban olduğum Rabbim diyor ve ben her şeyi ona bıraktım arkadaşlar. O yüzden istediğiniz kadar benim günahımı alabilirsiniz. Bana beddua edebilirsiniz, beni suçlayabilirsiniz ama ben kesinlikle kendi primim için veya konu olsun bir şeyler çıksın diye çocuğumu hasta edecek bir insan değilim. Veya sürekli dışarıda gezen bir insan değilim. Sürekli farklı farklı içerikler istiyorsunuz arkadaşlar. Temizlikten sevmiyorsunuz. E, bulaşığı yemeği yapmayı sevmiyorsunuz. Alışveriş sevmiyorsunuz. Gezme tozma sevmiyorsunuz. Bilmiyorum artık, hayırlısı olsun bakalım. Bundan sonra ama benim de düşüncem bu. İsterseniz hani beğenin, izleyin, istemezseniz izlemeyin. Vallahi artık ona bıraktım yani. Saldım artık. Kendiniz bilirsiniz. Kendi düşünceniz. Ben böyleyim. Bir de deyip çıkıp da şey yazıyorsunuz işte balkon konuşması yapmaya çıktı yine aynı. Ben her zaman balkon konuşması yapacağım. Ben bu kanalı konuşmak için açtım. Sizlerle sohbet etmek için, derdimi arzumu anlatmak için, evde ne işler yaptığımı göstermek için, nelerle zaman geçirdiğimi göstermek için açtım. Onları da çekiyorum yani. İstediğiniz her şeyi söyleyebilirsiniz. Kendinize kalmış. Bu arada ben de böyle üstümü değiştirdim arkadaşlar. Giyindim. Lafı da fazla uzatmayayım. Canımı da sıkmayayım. Sizlere böyle bir açıklama yaptım. İnşallah beni anlarsınız. İstediğiniz kadar hani kötü yorum yazabilirsiniz. Ben çocuğumu dışarıya çıkmaya, çıkarmaya devam edeceğim. Alışverişi de eksiklerimiz oldukça illaki yapacağız. İllaki alınacak. Her şeye bir bahane buluyorsunuz. Sürekli yazıyordunuz işte bıktık artık, ay, üzerinde hep aynı kıyafet değiştir, çıkart artık şunu. Defalarca kez söyledim, siyah seviyorum, kıyafetlerimin çoğu siyah. Hani siyah giyiniyorum ben, o yüzden aynı gibi duruyor diye, ama siz işte koktu, üstünde bez çürüdü, ne bileyim ne gibisinden yorumlar yazdınız. Ondan sonra ben de artık bu yorumlarınızdan bıktım, kendime kıyafet alışverişine gittim. Bu sefer de adım çok geziyor oldu. Şimdi renkli kıyafet giydim. Buna da hani renkli giymeyi sevmiyordun, siyah aşığı bir insanıydın yazarsınız. Ama sağlık olsun, canınız sağ olsun. Vallahi gerçekten sizin yaptığınız bu psikolojik baskı yüzünden sevmediğim eşyaları aldım. Sevmediğim renkleri aldım yani. Bir bari dedim bir değişiklik olsun. Hani sürekli aynı kıyafeti giyiyor gibi gözüküyorum demek ki ekranlarda dedim. Öyle işte arkadaşlar. Ee, söylemiş olduğum gibi üzerimi değiştirdim. Ee, hemen bir oturma odasını toparlayacağım. Temizlemiştim. Temizlik yapmam bugün tekrardan. Süpürüp silme işle uğraşmam ama bir oturma odamı toplayacağım. Dağınık çünkü biraz. Oradan da Yiğitan'la markete gideceğiz. Birazcık da mahallede dolanıp geleceğiz. Çok şükür Yiğitan bugün birazcık daha iyi. Bir de hava çok güzel. Hazır bu havaları kaçırmayın arkadaşlar. Biraz güneşini alsın.
Arkadaşlar şöyle salonumu da güzelce toparladım ama içim rahat etmedi arkadaşlar. Galiba bir süpürüp silerim yani diye düşünüyorum ama böyle üstten süpürüp silme, silince de içim rahat etmiyor koltukları çekmeyince. Daha dün e, çektim koltukların önünün arkasını tertemiz süpürüp sildik Kazımcan'la birlikte. Ama yine yapar mıyım bilmiyorum. Yiğitan'a bağlı. Şu an arkadaşlar uyuyor ama her an uyanabilir minnoş. Böyle evlerimi toparladım. Yiğit'in oyuncaklarını falan da buraya koydum. Uyanır uyanmaz arkadaşlar şunlarla oynar minnoş. Bir de şu sehpamın üstünü falan sileyim. Şu arabasına da bayılıyor <laughs> arkadaşlar Sıpa'ya. Nasıl oynuyor ondan. Üstüne biniyor, geri inmeye çalışıyor, inemiyor, yan dönüyor, düşüyor. Pamuğum benim. Tertemiz oldu. Bu arada biz bugün arkadaşlar Allah nasip ederse köye gideceğiz. Kazım işten geldiğinde Yiğitan ben, e, Kazımcan üçümüz çekirdek aile binip gideceğiz. E, şey yapacağız arkadaşlar. E, biraz Yasemin annemgile duracağız. Birazcık da kendi annemlerin oraya geçeceğiz. E, bir iki saat orada, bir iki saat orada zaman geçirip geleceğiz. Kazımcan çünkü tıraş olacakmış. İnat etti köydeki berbere tıraş olacağım. Oradakiler daha güzel yapıyor diye. Dün maden suyu almıştım A yüz birden arkadaşlar. Maden suyu içmeyi çok seviyor o. O yüzden bunu kaldırayım, dolaba koyacağım. Şu masanın üstüne koyayım şimdilik. Dolaba yerleştireceğim bunu, soğuk soğuk içsin. Şimdiden ayarlayayım arkadaşlar şu baklavamı. Biliyorsunuz baklava yapmıştım şöyle mis gibi. Misafirlerime falan ikram ettim. Komşularıma falan da verdim. Üst kattaki komşuma verdim. Selver ablaya verdim. İkisine de verdim. Şimdi birazcık da hazırlayacağım. Ee, Yasemin annem ve kendi annemgile götüreceğim. Şu tepsilerime koyayım güzelce. Bu tepsiler çok güzel çünkü. İyi bir poşetleyeyim bir de. Arabada inşallah güzel güzel götürebiliriz. Biraz Yasemin annemgile koyacağım arkadaşlar. Biraz da kendi annemgile koyacağım. İkisi de tadına baksınlar. Şöyle alayım. İnşallah çıkar. Dökülme sakın.
Hı. Kaan bunu çok seviyordu arkadaşlar. İnşallah yine beğenir. Bayramda falan annemlere de yapmıştım, Yasemin annemlere. Hı. Şöyle yapayım. İki tarafa da götürelim arkadaşlar. İkisinin de ağzı tatlansın. Şuradan bir üç tane daha sığar mı ki? Şöyle iki daha sığar. Tepsilerimi ayarladım. Birini Yasemin annemgile götürürüm. Birini de Emin annemgilin oraya götürürüm. İkisi de güzelce tadına baksınlar. İnşallah beğenirler. Ee, onlara da yemek nasip oldu. Daha önce yapmıştım köyde, beğenmişlerdi ama inşallah bunun tadını da beğenirler. Dün biraz misafirlerime verdim söylediğim gibi. Komşularıma falan verdim. İşte Kazımcan yedi. Bu arada arkadaşlar ben de diyetimi <laughs> bozdum. İki gün falan iyi bozdum yani. Birincisi gün bu baklava yedim. İkincisi günde dışarı çıkmıştık. Orada hamburger yedim arkadaşlar. Öylelikle iki gün bozdum ama bugün çok şükür geri devam. E, iki gün kendime ödül verdim arkadaşlar. Çünkü bir buçuk ay gibi bir zamandır hiçbir şey yemiyordum. Dedim bir şey olmaz iki günden. İki gün yedim ama böyle aşırı aşırı fazla tıka basa yemedim. Normal hani sadece e, ilk bozduğum gün arkadaşlar beş dilim baklava yedim. İkincisi bu ikinci bozduğum gün yani dün e, küçük bir şu kadar falan hamburger yedim arkadaşlar, bir tane. Onun harici pek bir şey yemedim. Ondan da bir şey olmaz ya. Oturma odamı topladım. Baklavalarımı da ayarladığıma göre bir, birazcık mutfakta bardaklarım var. Onları falan da halledeceğim. Ondan sonra dışarıya dolaşmaya çıkacağız. Çıkmadan, bunun burası niye böyle duruyor? Çıkmadan sizlere de buradan güzel bir kapanış yapayım. İnşallah videomu sıkılmadan izlersiniz. Hepiniz hoşça kalın, dostça kalın. Kalbi güzellerim, o güzel yorum yapan ellerinizi severim. Çok çok güzel yorum yapanlar da olmuş. Allah razı olsun. Fatoş işte maşallah diyelim, işte Fatoş şunu yap, bunu yap, işte bana böyle hani ne yapmam gerektiği hakkında bilgi verenler, işte e, çocuğa şunu yap, bunu yap, dikkat et ablam diye güzel güzel uyaranlar olmuş. Allah'ım bir an önce şifa versin diye güzel güzel yorum yazanlar olmuş. Allah razı olsun hepinizden bin kere. İyi ki varsınız. İyi ki gerçekten e, bu mecraya atılmışım. Yani iyi ki böyle güzel güzel insanlarla tanışmışım. O gün arkadaşlar Instagram'dan o kadar çok yorum yazan, mesaj atan oldu ki Allah bin kere razı olsun.
İyi ki varsınız diyorum. İyi ki, iyi ki varsınız. O zaman hepiniz hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. İnşallah bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.